Türk siyasileri tek kelime akımına katıldı. CNN tarafından başlatılan, yapılan işin en iyi şekilde ve bir kelimeyle açıklandığı akıma, siyasiler de dahil oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye paylaşımını yaparken, Kılıçdaroğlu, zam dedi. Sosyal medyada her geçen gün ortaya atılan challenge silsilesine bir yenisi daha eklendi. CNN'in başlattığı iddia edilen One Word Challenge için, yapılan işe en iyi şekilde ve tek kelimeyle anlatılması istendi. Bazı kullanıcıların dalga konusuna çevirdiği akım, hesabı stajyerlere mi verdiniz esprileri alırken, kısa sürede viral oldu. Dünyaca ünlü firmaların katıldığı akıma, Starbucks, Microsoft, NASA, NBA gibi isimler de dahil oldu. Akıma katılan diğer siyasiler ise şu kelimeleri seçti: Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, seçim. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, özgürlük. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, memleket. İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu, icraat. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Ankara. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener ise, Hürriyet kelimelerini kullandı.